Ay Bülent Hanımcığım, bayıldım bütün her şeye. Güle güle giyin.
Ha canım benim.
Ay çok güzel.
Ay size çay yaptım.
Sağ ol, sağ ol.
Aa
Ay
Sürpriz.
harika.
hiç sevmem.
Sürpriz.
Ay canımsın.
Arkadaşlarıma güzelce getirin.
Türkiye'den getirdiğin çaylar tabii.
Çay sevmem.
Ay süper.
Evet, çok güzel canım.
Ocağı nerede bunun ocağı?
Evet.
Ay içeride burada o şeyde
Ha?
Bardaklar, bardakları.
getirdim. Hepsi orada hayatım. Git
Hadi onları da getir bebeğim.
Maşallah, maşallah.
yavrum. Hey, gel gel Burcu getir bir şey. Aa, Burcu da.
Hadi. Allah'ım ne yaptın? Ah, ah, hayır,
Ay ay ay
Ne oldu?
hayır bu boşmuş.
ay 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 şaka yaptım.
Ya bu yapılır mı Safiyeciğim ya? Ne yapıyorsun sen? Yakıştı mı? Aklından böyle bir şey geçirdin herhalde. Allah'ım ne şakası ya?
Aşk olsun Safiye.
Vallahi şaka
Yani.
Ya ne şakası ya?
yapayım dedim ha.
Bu ucuz şaka.
Aman.
Safiye ucuz ucuz şakalar. Bir garip. Yani böyle yaptığı şakalar var ya böyle. Onu yapmaya kalkıştı bir star arkadaşına. Ya insan üzülüyor. Kalbimi hoplattı. Bülent Hanım'ın da hopladı. Yani bir anda kaynar su döküldü zannettik üstümüze. E, ya zaten bir de düşürdü de çaydanlık da az ağırlıkta değildi yani. Dizim hala acıyor. O da bir garipti.
Ne var ya?
Aa!
Şakayı çevirdiniz Allah Allah.
Ya aa şaka, böyle şaka.
Bir şey evet.
Böyle şaka.
Ne oldu?
Yok ben gidiyorum. Hayır ya, ye,
Aa, saçmalama, otur aşağı.
Ay vallahi kız, şaka
hayır hayır yeme, yemek
Lütfen,
yaptım be.
yemeği de tek masaya.
lütfen.
Baba bak.
Aa dur hele.
Şaka yapmış.
Vallahi internette gördüm de bunu yaptım.
Bu şey bu ya, bu internette yapıyorlar.
Ya böyle bir şey yok yok
Evet.
Otur aa, aa.
yok ben ben yemek de yemeyeceğim yok
Ay,
Ay, burası benim odam, hayır.
Bülent Hanım. Hayır yani şurada güzel güzel bir yemek yiyecektik.
Madem geldiniz oturun.
Ne yapıyorsun Safiyeciğim ya?
ay ne bağırıyorsun be?
Bu sana yakışıyor mu ya?
Hayatım niye böyle yapıyorsun arkadaşım? Canım arkadaşım diyebilirdi. Aman Allah'ım içinde senin şey de var da şu da var da biliyorum bizi yakacakmışsın da şunu yapacakmışsın. Aman Allah'ım onun diline düşeceğime hay başkasının diline düşeyim daha iyi.
Ve nasıl böyle bir şaka ya? Ne ucuz bir şaka ya.
Ya hayatım internette bir
Otur.
Ay ne
şaka vardı onu yapayım.
Ya aman internet internet.
interneti ya? İnternet çocuğu musun sen ya?
Ama siz de her şeyden korkuyorsunuz ya.
Ay evet ya.
Zaten o telefon elinden hiç düşmüyor.
Bülent.
Dık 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 dık.
Evet.
Ay ne var ya bir şaka yapayım dedim muhabbet olur dedim bilmem ne olur.
Evet Bülent Hanım'ın atında oturuyorum yani. Bülent Hanım'ın atında oturuyorum yani. Olacak şey değil ya.
Allah Allah aman.
Olacak şey değil ya.
İyi bir daha bir şey yapmayacağım.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Yemediğim laf kalmadı. İnsanları güldürmek o kadar zordur ki. Güldüreyim derken bir de azar işittim. Allah Allah.
Hep bunları yapıyorsun Safiyeciğim.
Azıcık güldüreyim dedim.
Hayır ne gülmesi ya? Gördüğün şeyi yemek istiyorsun. Gördüğün şeye biniyorsun. Her gördüğün şeye biniyorsun ya.
Yoruldum Bülent Hanımcığım, sen bilmiyorsun.
Yapma ya, otur.
Bundan çektiğimi bilmiyorsun.
Hayır, burası benim odam. Sen de şimdi ben de...
Ay. Ya artık Safiye'yi yani taşıyamayacağım gerçekten. Bülent Hanım'la bile dertleştim, taşıyamayacağım. Artık let's go. Go. İstemiyorum seni. Gerçekten Safiyeciğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum size şaka yapmak istedim ama şakayı da hiç...
Ama böyle bir şaka olmaz. Bak yüreğine indirdim Bülent Hanım'ın.
Ama hakikaten bak nasıl
Aa,
Benim öyle.
kötü oldum.
Ne yaptın yani?
ama ne
Ne
Bir de...
ama bu kız böyle yapar mıyım ben?
yaptın bebeğim ya?
Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Ay her şeyi yapıyorsun ama Safiyeciğim.
Aman git otur hele bir, hele bir otur kendine gel.
Ay dur dur tekrar tekrar düşecek o üzerime.
Gene otur kendine gel. Bir şey olmaz, bu bomboş.
Yok yok, içi bomboş ayol, baktım.
Ay ama o da o da dizimi çarptı. İnan ki dizime geldi.
Aa, bir şey yapalım dedik, eşek şakası yapalım dedik, olmadı.
Şuraya geldi bak, şuraya geldi o koca.
Ah.
Ağır ama o çaydanlık. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.